Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte kamera adamı yakalayacağız dostlarım. Evet, bugün sizlerle birlikte onu deyince kamera adam diye sormazsınız herhalde. Kim olduğunu biliyorsunuzdur. Tuvalet adam var ya arkadaşlar. Tuvalet adamın düşmanı kamera adamı. Bugün drone kamerasıyla birlikte yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Drone ile birlikte onu görmeye çalışacağız. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu tamamen sizin fikriniz arkadaşlar. Önceki videolarımda biliyorsunuz. Eğer izlediyseniz biliyorsunuzdur. Tuvalet adamı drone kameralarıyla yakalamıştım. Siz de yorumlarda yazmışsınız. Bu kamera adam tuvalet adamın düşmanıymış ve ona da drone kameralarıyla yakalayabilirmişim arkadaşlar. Siz de bu şekilde yazmışsınız. Gerçekten bugün sizlerle birlikte bunu deneyeceğim. Drone'u biraz sonra uçuracağım arkadaşlar. Ve drone'u uçurduktan sonra bakalım gerçekten bu kamera adam denilen adamı yakalayabilecek miyiz dostlarım? Hepiniz de hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde video istekleriniz varsa aynı bu video gibi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve videolarımı da kaçırmamak için iki saniye ayırıp kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim dostlarım. Ne? Ne oluyor lan, bu alarm sesi ne? Bir dakika. Aa, eve biri gir. Arkadaşlar eve biri girmeye çalışıyor. Ne oluyor? Bir dakika. A- alarmı kapat, alarmı kapat, alarmı kapat. Ne oldu lan? Arkadaşlar duydunuz değil mi? Bir dakika, ışıkları aç. Evde tek başımayım şu anda ve eve biri gizlice girmeye çalıştı arkadaşlar. Az önceki duyduğunuz alarm sesi güvenlik kam- Güvenlik kameralarından geldi. Ben niye güvenlik kameralarına bakmadım? Bir saniye. Arkadaşlar biri geldi ve güvenlik kameralarında oh kafamı vurdum. Güvenlik kameralarında şu an fark etti onu. Bir dakika, kim geldi ya? Ne oluyor? Arkadaşlar güvenlik kamerasını açtım ve bakın kim gelmiş. Kameraman. Oğlum bu değil mi kameraman? Baksanıza. Kameraman bu değil mi arkadaşlar? Bakın kamerası var ve kafa, kamera kafası var. Gerçekten kamera adam gelmiş arkadaşlar. Lan kamera adam gelmiş. Lan tam onun videosunu çekecektim. Nasıl buraya geldi? Ve niye geldi? Oğlum içine mi doğdu benim video çekeceğim? Nasıl oldu ya? Nasıl bilebilir ki? Benim onun hakkında video çekeceğimi nereden bildi arkadaşlar? Nereden aklına gelmiş olabilir? Baksanıza güvenlik kameramız şu anda kayıtta, güvenlik kamerasını bozmadı. Ama şu an aşağıda bir yerlerde arkadaşlar. Nasıl, ne yapacağız? Ona baksak mı? Drone'u mu uçursak, aşağı mı insem? Şu an tamamen kafam karıştı arkadaşlar. Ben normalde biraz sonra drone'u uçurup kamera adamı şu an görmüş olduğunuz bakın hala burada arkadaşlar. Kamera adamı drone'la birlikte yakalamaya çalışacaktım. Ama ben bunun videosunu çekeceğim dediğim zaman adam evime geldi. Ne yapacağız şimdi? Drone'u mu uçurayım yoksa aşağı mı ineyim arkadaşlar? Gerçekten karar veremedim. Şu an gerçekten karar veremedim. Bakın hala burada bekliyor arkadaşlar. Sadece kameraya bakıyor bu arada. Hiçbir şey yapmadı. Sadece durdu ve güvenlik kamerasını izliyor arkadaşlar. Sanırım güvenlik kamerası da bir kamera olduğu için ona bir şey yapmayacak arkadaşlar. Baksanıza. Baksanıza arkadaşlar, orada durdu ve sadece güvenlik kamerasına bakıyor. Bakın sadece güvenlik kamerasına bakıyor. Ne yapacağız? Ben şimdi drone'u mu uçurayım yoksa bu aşağı mı ineyim? Bence drone'u uçurayım arkadaşlar, bir saniye. Hazır, hazır bizi fark etmemişken, daha doğrusu sadece güvenlik kamerasına bakıyorken ben şu güvenlik kamerasını kapatayım.
Ve arkadaşlar bence plana sadık kalalım ve drone'umuzu uçuralım arkadaşlar. Ne dersiniz? Ben şöyle kamerayı sabitleyeyim. Ben drone'u kaldırıyorum arkadaşlar. Siz de o sırada videoyu hala beğenmeseniz videoyu beğenmeyi ve aranızda hala abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmasın. Hadi zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Hemen drone'u havalandıralım ve başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi drone'umuzu havalandırdım ve burayı bir önceki videomu eğer izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Burası bizim bir önceki videoda geldiğimiz yer arkadaşlar. Bir önceki videoda burada tuvalet adamı görmüştük ve bugünkü amacımız da arkadaşlar burada yine tuvalet adamı gördüğümüz yerde burada kamera adamı görmek arkadaşlar. Bakalım görebilecek miyiz? Bilmiyorum ama eminim görebileceğimize, çünkü burası benim evime yakın bir yer arkadaşlar. Ve kamera adamı az önce güvenlik kameralarında gördük. Kamerada güvenlik kameralarında gördüğümüze göre arkadaşlar kamera adam da buralarda bir yerlerde olabilir. Ben buradan drone'u kontrol ediyorum arkadaşlar. Siz de videoyu izleyin ve eğer gözümden bir şey kaçırırsam arkadaşlar, böyle gözümde hani göremeyebiliyorum bazen kamerayla konuştuğum için, hani bazen kameraya baktığım için bazen bazı şeyleri kaçırıyorum arkadaşlar. O yüzden mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın bir şey kaçırırsam eğer. Neyse, dediğim gibi hala uçmaya devam ediyorum arkadaşlar şu anda. Buraları dediğim gibi bir önceki videomu izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar bu futbol sahasını falan. Bu futbol sahasında tuvalet adam dört tane olmuştu arkadaşlar. Tuvalet adamlar olmuştu. O videoyu da izlemediyseniz mutlaka kanalıma gidin ve izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bilmiyorum, dediğim gibi burada amacımız şu anda kamera adamı bulmak. Ve kamera adamı bulamazsak sıkıntı büyük arkadaşlar. Kamera adam buralardaydı çünkü. Eğer kamera adamdan da birden fazla yoksa, yani e, şu tuvalet adam gibi, hani dedim ya tuvalet adam bir tane var sanıyordum ama dört tane varmış. Kamera adam da belki bir tane sanıyorduk ama dört tane olabilir arkadaşlar. O yüzden varsa bilginiz yorumlara yazın. İşte kamera adam da dört tane oldu. Kamera adam da kendini klonlayabiliyorsa dediğim gibi mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Şöyle etrafta gezmeye devam ediyorum ama hala henüz bir şey göremedim dostlarım. Kamera adamı en azından güvenlik kamerasında görmüştüm. O da benim evimin önündeydi. Burası bir... Arkadaşlar gördüm. Dört tane yine. Yine dört tane. Dört tane kamera, kamera adam var orada, gördünüz mü? Bakın yakınlaştım arkadaşlar. Dört tane kamera adam şu an yürüyor dostlarım. Görüyor musunuz? Ulan ne yapacağız? Bunlar da dört tane arkadaşlar. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Şu anda arkalarından takip ediyorum görmüş olduğunuz gibi. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Bu dört kamera adamı ve dört tane tuvalet adamı dövüştürelim arkadaşlar. Ne dersiniz? Dört kamera adamla dört tane tuvalet adam dövüşsün bakalım kim kimi yeniyorsa yensin arkadaşlar. Ve aha, dağıldılar lan. İkisi oraya, ikisi oraya gidiyor arkadaşlar. Ne oluyor? İki tanesi başka bir yere, iki tanesi başka bir yere gidiyor. Oğlum nasıl oluyor ya? İkisi bu tarafa gitti, ikisi bu tarafa gitti. O niye öyle oldu? Baksana, ikisini takip ediyorum arkadaşlar. Bunu, bu ikisi sahaya girdi. Yine bir futbol sahasına mı bir yere girdiler? Hangi sahaya girdiler göremedim, bir saniye. Şöyle bir döneyim bakayım. Tuvalet adamların girdiği sahaya girmişler arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Tuvalet adamlar da bu sahaya girmişti ve bunlar da bu sahaya girdi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ne yapacağız şimdi? Bunlar sahada ya dövüşürlerse yine arkadaşlar. <laughs> Eyvah. Tuvalet adam eğer buralarda bir yerlerdeyse arkadaşlar, şu an tuvalet adamla kamera adamlar düşman olduğu için her an dövüşebilirler arkadaşlar. O yüzden ben onların dövüşmesini... Ne oluyor lan?
Yine bir tane çocuk gitti yanlarına. Oğlum bu çocuk kim? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir tane çocuk yanlarında şu an. Ve kamera adamlar çocuğa bakıyor. Bir önceki videoda da aynısı olmuştu. Yani tuvalet adam videosunda. Tuvalet adam videosunda da bir çocuk tuvaletlerin yanına gitmişti. Tuvalet adamların yanına gitmişti. Ve onların fotoğrafını çekmişti. Burada da aynısı oluyor arkadaşlar. Yine bir çocuk kamera adamların yanına gitti ve onlarla konuşuyor sanırım. Oğlum neler oluyor? Neler oluyor? Gerçekten kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bu çocuk kim? Niye bu tuvalet adamlarla, kamera adamlarla konuşup fotoğraflarını çekiyor? Bu çocuk kim arkadaşlar? Ne olur bilenler varsa yazsın. Görüyorsunuz değil mi çocuğu? Elinde kamera var arkadaşlar. Oğlum bu çocuk kim ya? Niye böyle fotoğraflar çekiniyor? Niye bu kamera adamlarla tuvalet adamlarla birlikte oluyor? Ya ben anlamadım. Geri çekiliyorum arkadaşlar. Ben ben drone'umu geri çekiyorum arkadaşlar. Ben drone'umu geri çekiyorum. Yani bu çocuk kim bilmiyorum arkadaşlar ama acilen şu an videonun başında gördüğümüz kamera adam vardı ya arkadaşlar, güvenlik kamerasında görmüştüm. Şimdi eğer evime gelecekse diye onu kontrol etmeye ineceğim arkadaşlar kapımın önüne. Çünkü direkt kapımın önündeydi. Kamera adam direkt kapımın önündeydi arkadaşlar. O yüzden şimdi kapıya bakacağım. Acaba içeri girdi mi diye güvenlik kameralarında gözükmüyor şu anda. Ve şimdi kapıyı açacağım ve bakacağım arkadaşlar. Bakalım kamera adam yaklaştı mı, geldi mi, evime mi gelecek bilmiyorum. Hadi bakalım. Bakalım. Umarım bir şey yoktur arkadaşlar. Açıyorum. Ha, hiçbir şey yok. Burada mısın lan? Yok. Hiçbir şey yok. Allah Allah. Arkadaşlar nereye gitti o zaman? Arkadaşlar bu kamera adamı videonun başında gördük. Ve videonun başında gördüğümüz güvenlik kamerası benim kapımın önündeki güvenlik kamerası. Ve şu anda ne kapımın önünde var ne burada, hani apartmana girmiş, hiçbir şekilde bir yerde gözükmüyor. Şimdi birazdan ben o sahaya gideceğim arkadaşlar. Az önce bir çocukla konuştular ya. Tam onların yanına gideceğim arkadaşlar. Eğer hala oradalarsa videoya devam edeceğim. Ama gitmişlerse şu an videoyu bitirme kararı aldım arkadaşlar. Çünkü kamera adam ve bu çocuğun gizemini bilmiyorum arkadaşlar. Tuvalet adamlarla da düşmanlar zaten. O yüzden çok bulaşmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Çok sağ olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bundan sonraki videolarımı kaçırmamak için mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. üç tane farklı video çıktı. Kendinize iyi bakın. Onları izleyin arkadaşlar, izlemediyseniz eğer. Ben de gideceğim ve şimdi o sahaya, o çocukları ve tuvalet adamı bulmaya gideceğim. Hatta kamera adamı bile bulmaya gideceğim arkadaşlar. Bakalım oradalar mı? Oradalarsa videoya devam edeceğim. Hoşçakalın.